Yalnız değildir.
Evet sevgili dostlar, yoldaşlar, basın emekçileri hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz geçtiğimiz sene sekiz Aralık'ta Şam'ın düşürülmesinin yıl dönümü. Bu düşürülme A B D'nin başını çektiği emperyalistler, Siyonist İsrail ve kendi deyimleriyle kendilerinin açıkladığı Türkiye, Katar gibi ülkelerin desteğiyle eski IŞİD, eski El-Kaideci, kafa kesen çetecilerin olduğu H T Ş'nin iktidara getirildiği e, olayın yıl dönümü. Bizler bugün burada açıkça sesleniyoruz. Bugün bir zafer günü değil. Bugün her yerde sözde zafer diye ilan edilen bugün aslında başta Aleviler olmak üzere soykırımın ve katliamların başladığı gündür. Bugün Suriye'de, Filistin'de, Lübnan'da devam eden katliamların, soykırımın daha da büyüdüğünün e, açıkça yapıldığı gündür. Bizler açık şöyle söylüyoruz. Tek kurtuluş yolu var. O da halkların birlikte ortak direniş cephesidir. Bizim kimseye güveneceğimiz bir e, konu yok. Ancak bizler direnerek bu katliamlara, bu e, savaş politikalarına karşı e, zafer kazanabiliriz. E, şimdi Suriye Halklarıyla Dayanışma Platformu adına Mehmet arkadaşı davet ediyorum. Edip, pardon, Edip arkadaşı davet.
Dostlar merhaba. sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte Baas rejiminin emperyalistlerin anlaşması sonucu devrilmesi ve yönetimin terör çetelerinin birleşimi olan H T Ş'ye devredilmesinin hemen ardından H T Ş'nin ve ona bağlı paramiliter grupların rejim atıkları bahanesiyle özellikle Alevilere ve tüm ezilen milliyetlere giriştiği katliamlar devam ediyor. sekiz Aralık'tan sonra başlayan ve Mart iki bin yirmi beş ile birlikte gittikçe kitlesel bir imhaya dönüşen katliam soykırım halini almıştır. Aleviler köyleri basılarak, ağır küfür ve tehditler eşliğinde taranarak, bıçaklanarak, türlü işkencelere maruz bırakılarak öldürülmüştür. Alevi kadınlar ve çocuklar kaçırılmış, kimi kaçırıldıktan sonra öldürülmüş, kimi köle pazarlarında satılmak üzere alıkonulmuştur. Bütün bunlar yetmezmiş gibi Aleviler ve diğer ezilen milliyetler, milliyetlerden insanlar işten çıkarılmış, uluslararası yardımlar engellenmiş, insanlar açlıkla sınanmak istenmiştir. Kendilerinden gördüklerine her türlü yardımı esirgemeyenler, konu ötekilere geldiğinde suspus kesilmişler, her türlü zulmü ötekilere reva görmüşlerdir.
Alevi halkı yalnız değildir.
Bu katliamların bir yenisine yirmi üç Kasım Pazar günü Humus'ta şahit olduk. Alevi mahalleleri ablukaya alınmış, araçları ve evleri ateşe verilmiş, ziynet eşyaları gasp edilmiştir. Bütün bunlar ganimet olarak hak kabul edilmiş, dini yönden açıklamalarıyla meşrulaştırılmıştır. Bugüne kadar yaşanan bütün bu insanlık dışı uygulamaların karşısında H T Ş'nin ve onların koruyucuları başta A B D olmak üzere bütün emperyalistlerin iddiası bunların yeni yönetim ile ilgili olmadığı sözü dinlenemez. Bazı çetelerin girişimleri olduğuydu. Bu açıklamalar ile sorumluluğu üstlenmemiş, hatta çeşitli yollarla değişik zamanda yapılan katliamların gizlenmesine ön ayak olmuşlardır. Dünyanın her yerinde Suriye'de soykırıma varan ve bir katliamın olduğunu dile getiren sayısız eylemsellikler ile katliam gün ışığına çıkarılıp kanıtlanmasına rağmen ne ulusal ne de uluslararası herhangi bir girişimde bulunulmamış, katliam seyirci kalınmıştır. Colani'nin iktidara gelmesine sevinen Türkiye faşizmi daha da ileri girerek Colani'yi kırmızı halılarla karşılamış, bu insanlık dramına ses çıkaran parti, sendika, dernek ve kişileri Alevicilik oynamakla suçlamıştır.
Emperyalistler yenilecek, direnen halklar kazanacak. Emperyalistler yenilecek, direnen halklar kazanacak. Emperyalistler yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Geldiğimiz noktada Alevilerin yaşadığı mahallelerde hala can güvenliği sağlanamamış, tam tersine Colani'nin eşit ve adil temsiliyete şiddetle karşı çıkışı ve inkarcı politikası katliama meşru bir zemin yaratmanı, yaratmasının aracı haline getirilmek istenmiştir. Sarığı ve cübbesini çıkarıp takım elbise giyen Colani'nin gerçekliğini hiçbir giysinin gizleyemeyeceğinin Suriye ve tüm dünya halkları farkındadır. Bunların dışında yaşananlara karşı en meşru demokratik haklarını kullanan Alevilere karşı cihadist gruplar ve faşist paramiliter çete destekçileri karşı eyleme geçerek Alevilere saldırıda bulunmuşlardır.
Katil Colani Suriye'den defol. Katil Colani Suriye'den defol. Katil Colani Suriye'den defol.
Buradan bütün kamuoyuna sesleniyoruz. Suriye'deki Alevi canlarımızın sesini duyurmak ve bu soykırımı durdurmak için her yerde daha gür bir ses çıkarmanın zamanı geldiği de geçiyor. Sindirme politikalarıyla ve korku imparatorluğuyla ancak örgütlenerek ve halk olarak cesaretimizi kuşanarak başa çıkmanın zamanı gelmiştir. sekiz Aralık'tan bu yana Aleviler başta olmak üzere bütün ötekilere yapılan saldırıları biliyoruz. Buradaki siyasi iktidarın o katliamın baş sorumlularıyla yaptıkları işleri ve katliama rağmen samimiyetlerini görüyoruz.
Bizim halkımıza dair diyeceğimiz şudur. Bizi bu duruma düşür, düşürenlerin farkına varın. Katilleri destekleyenlerden hakları korumalarını istemek kurda kuzuyu emanet etmeye benzer. Kurtuluş katillerden ve işbirlikçilerin ellerinden değil, halkların örgütlü mücadeleleriyle gelecektir. Humus şehrinde yaşananlar ile Sivas'ta yaşananlar aynıdır. Lazkiye, Tartus ve Hama'da yaşananlar ile Maraş'ta yaşananlar aynıdır. Bizler faşizmin ve terör çetelerinin halkların zehri olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu zehirin, panzehirinin de Alevi halkının örgütlü mücadelesinde yattığını çok iyi biliyoruz. Suriye'de Alevilerin yaşam alanlarına, ormanlarına yapılan saldırılar ile Samandağ'da, Antakya'da ve Defne'de Alevilerin yaşam alanlarına yapılan saldırıların benzerliği tesadüf değildir. Evet, tesadüf değildir. Çünkü bunları yapan yaptıran zihniyetin kökleri aynı kirli sudan beslenmektedir. Samandağ'da, Kurtderesi'nde, Mağaracık'ta, Dikmece'de ve daha yüzlerce yaşam alanında yapılan usulsüzlükler bizlere önemli bir görev yüklemektedir. O da örgütlenmektir. Bizler devrimci demokrat kurumlar olarak halkımızın örgütlenmesi ve tek vücut olarak hareket ederek gelecek saldırılara birlikte karşı koyabilmesi adına elimizden geleni yapacak. Bu saldırılar sırasında halkımızın her daim yanında olacağız.
Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez.
Sonuç olarak şunları diyoruz. Suriye'deki yaşananları bir ders olarak da görmeli, örgütlü mücadeleyi örgütlemeliyiz. Suriye'deki katliamları her daim teşhir edecek, yapılan zulümlere karşı her zaman ses yükselteceğiz. Yanı başımızda yaşananlara göz yummayıp elimizden geldiğince eylemsellikler içinde olacağımızı siz değerli halkımıza bildiriyoruz. Sizleri de bu onurlu mücadelede bizlerle omuz omuza mücadele etmeye çağırıyoruz. Çünkü her eylemde dediğimiz gibi bir olamazsak bir bir öleceğiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Suriye halkları yalnız değildir. sekiz Aralık iki bin yirmi dörtten bu yana yaşananlar katliamdır, tehcirdir. Halkımızı Suriye'de yaşananlara karşı ayağa kalmaya davet ediyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Suriye halkları yalnız değildir. Alevi kadınlar ve çocuklar yalnız değildir. Hepiniz Suriye Halklarıyla Dayanışma Platformu adına selamlıyoruz.
Evet, Edip Yoldaş'a teşekkür ediyoruz. Ee, kendisi de aslında bahsetti. Orada yürüyen politikalar burada Samandağ'dan, Antakya'dan bağımsız değil. Özellikle depremden bugüne Samandağ'da, Antakya'da yürütülen politikalar orada yaşanan süreçle e, yine bağlantılı. Kimse bunu inkar edemez. Bizler de burada açıktan söylüyoruz. Her alanda bu topyekün saldırılara karşı direnişi büyütmeye devam edeceğiz. Başka yolumuz yok. Tek yol halkların örgütlü mücadelesidir. Teşekkür ediyoruz.